Millet selamlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün Omegle'deki insanlara şarkı söyleyeceğiz. Bu arada bu bir yayın kesitidir. Yayınlarımız her gün saat 20.30'da, yani saat 8.30'da, akşam 8.30'da. Bu kanalda, YouTube kanalımızda yayında oluyoruz. Bilginiz olsun. Sizi de bekliyorum tabii ki. Hoş geldiniz, keyifli seyirler. Öptüm sizi.
Aa sen şu değil misin abi lan?
Hangisi?
Şarkı söyleyen lan. Aha.
Abo. Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Abi biz yayındayız.
Abo küllüğe bak. Abo beyler ben gidiyorum.
Bize bir şarkı söyle.
Beyler ben bu ortama girmem, görüşürüz. Küllüğü gördünüz mü? Küllü bak şu şişeyi düşün, tamam mı? Şuraya kadar simsiyah. Artık onu hani boşaltmamışlar ya. Kanka o kadar bulanık gözüküyorsunuz ki.
Niye?
Niye?
Bilmiyorum, internetinizden kaynaklı herhalde, ne bileyim.
Öyle.
Yok ya, internetimiz çok güzel.
Bana bir müzik söylesene abi.
Nerede yaşıyorsunuz?
Ben seni TikTok'tan izliyorum da.
Sağ olasın.
Takip ediyorum.
Teşekkürler. Nerede yaşıyorsunuz?
Azerbaycan. Azerbaycan.
Azerbaycan.
Size söyleyeyim. Rastgele bir şey söylesem uyar mı?
Söyle abi. Olur abi.
Uyar.
İsim?
Çağatay.
Çağatay, sen?
Ali.
Kendime kastım Ali, dağlara küstüm Ali, dar günde dostum Ali. Kınama hallarımı, bağlama ellerimi, açık et yollarımı. Kendime kastım Ali, dağlara küstüm Ali, dar günde dostum Ali. Kınama hallarımı, bağlama ellerimi, açık et yollarını.
Ağzın sağlık abi. Çok güzel söyledin.
Ali bak bunu söyleyecektim. Chatten istek gelmişti. Senin ismin de Ali'ymiş, denk geldi. Armağan olsun.
Teşekkürler abi.
Kendinize iyi bakın.
Aldığım şehirlerde. Aa lamajor müzik.
Selamünaleyküm. O zaman bir şarkı patlattın bana.
Aleykümselam kanka. Patlat lan sen patlat. Bizim sesimiz güzel değil.
Yok sen.
Benim vallahi sesim güzel değil lan.
Ama daha yeni şarkı söylüyordun.
Ben şarkı söylemedim ki ben.
İsim?
Benim mi? Atilla.
Yandaki arkadaş nereye gitti?
O burada.
Buradayım.
Seni de tanıyalım kanki, gel ya.
İnanç.
Sağ ol yine, Allah razı olsun. Çok güzel tanıttın kendini bize. Sana ne söyleyeceğim? Kaybolan yıllarım. Yıllarım yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok.
Şimdi bana kaybolan yıllar mı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz söylemeye hakkın yok. Armağan olsun, eyvallah.
Hadi kanka.
Atilla kendine iyi bak.
Oğlum ya.
Bu gecede ses yok mu?
Lamajördü değil mi ismi?
Söylemiyorsunuz mu?
Söyleyebiliyoruz da şu an saz akortsuz, bir de söylemek istemiyorum ya, bir hevesim yok. <laughs> Söylemek istemiyorum ya, bir hevesim yok.
Filiz filiz parelendim dağlara uyumak için, kan gölünde kurulandım hayatı duymak için, kavgalara kuyulandım sabaha varmak için. Katarlar gelir geçer bir geceden bir geceye, yüreğim yare yare iz bırakır bin acıya. Gün olur şafaklanır karanlıklar bin parçaya. Ahmet Kaya'yı da saygı ve rahmetle anıyoruz.
Eyvallah baba, baş tacısın. Sen nerelisin?
Vallahi gerçekten tebrik ediyorum.
Eyvallah, ben Antalyalıyım.
Antalya canlı yayında mısın şu an?
Ben şu an yayındayım. Bu arada arkadaşlar saat 20.30'da, her gün 20.30'da bu kanalda, YouTube kanalımızda yayında oluyoruz. Sizi de bekliyorum. Bu bizim için çok önemli. Gelmeyi unutma.
Instagram'da bir tane boş konuşan bir tanesi var. Ona çok benziyor.
Neyi konuşan?
Boş konuşan biri var.
Boş konuşan mı?
Galiba sen o çok benziyor.
Boş konuşan mı?
Hı hı.
Kanka bence bir Türkçe eğitimi al.
Tamam, bir dakika bir şey diyeceğim.
Bana bir şey diyemezsin. Sen de o ağzı yok.
Oğlum ben bu adamı biliyorum lan.
Kim bu adam?
Ben bu adamı tanımıyorum.
Tanımıyorum oğlum ya.
Bu adam gitar çalıyor.
Allah!
Şaka yapıyorsun ya.
Nasıl?
Şaka.
Nasıl lan?
Gitar mı çalıyor reis ya?
Bu adam var ya.
Oğlum yeni fark ettim onu.
Ya oğlum aşağını yapıyorum da adamı seviyorsun.
Sen cansın. Sen adamsın ama onlarda şüpheliyim.
Sen bir tanesin.
Niye ya? Biz ne yaptık sen oğlum?
Bir şey söyleyeceğim. Ama ilk başta hani kötü söylüyorsun sonra güzel söylüyorsun ya. Biz seni biliyoruz zaten. Direkt güzelden gir. Vallahi.
Öyle yapacaktım zaten.
İlk başta kötü mü söylüyor?
Dur arkadaşlarıma hava atacağım bekle. O yayıncıyı bulduk moruk diyeceğim oğlum.
Çekme oğlum, bizi beğenmezler, çekme.
Çekme oğlum.
Ben ölürsem bir çınar olsun bedenim saçılsın, tüm aşkların isimleri kazınsın, tek kelime benim için yazılsın. Ben ölürsem, ben ölürsem en çok sevdiğim şarkı çalınsın, tüm aşkların isimleri kazınsın. Bir şişede anneme omuz bulun ağlasın. Ben ölürsem, ben ölürsem. Ne oldu lan? Daha yeni şaka yapıyordun, üzüldün mü? Ya.
Abi izin var dudağımda var mı ya?
<laughs> Oğlum işine bak ya. Ben gidiyorum ya.
Hay Allah.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun. Ben şeyi nereden çıkardım? Bir şişede annem omuz bulun ağlasın ne alakaydı? Önceki şeye geçtim, kupleye geçtim yanlışlıkla ama sonra nasıl topladım hemen? Baba fark etmediniz bile.
Geçme geçme, seni bekliyordum.
Geçmedim. İsim?
Demin denk geldik, geçtin beni ya.
İsim?
Levent.
Evet, bıyıkların güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Ben de mi öyle yapsam ya?
Yakışır.
Valla.
Vallahi.
Nereliyiz?
Erzurum. Bir uzunlar söyler misin ya?
O zaman sana bir Şöyle al.
Bir SS alıyorum sen zahmet.
Ben köşeliydim, hayat dedi düz olana yanaşırım. Neydi bu? Neydi bu? Tamam dedim ağlama, ver bana mutluluğu, barışalım. Oldu mu? Oldu mu? Uykusunda her biri, yorma sakın kendini, anlatıp derdimizi onlara. Sen ben birkaç kişi bırakmışız bütün işi, vurmuşuz kendimizi yollara. Uzun Yağmurlar yağıyor arabamızda, bu ışık ikimize fazla, geceyi böler. Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, arayı bozar.
Ağzına sağlık.
Çok memnun oldum. Kendine çok iyi bak. Şarkı istemek için Omegle'ye girdin değil mi?
Ben de memnun oldum. Allah'a emanetsin. Evet vallahi.
Ulan Levent ulan. Adamsın, kendine iyi bak. Nerenin bayrağı?
Reis sen bir tanesin ya. İran bayrağı.
İranlı mısın?
Aynen.
İsim?
İhsan.
İhsan, sen de bir tanesin. Kep güzel ha.
Teşekkür ederim.
Ben taksam bana yakışmaz ama.
Yok dayı estağfurullah ya.
Yakışmaz ya.
Gir bir şarkıya gir, tanıyorum seni.
İncirler olana kadar kalsaydın bari, onlarca sözden birini tutsaydın bari, seni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın bari. Üzülme üzülme üzülme.
Ya dayı vallahi helal olsun.
Eyvallah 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 cansın.
Eline sağlık.
Eyvallah, kendine iyi bak.
Sen de aynı şekilde. İyi akşamlar. İyi yayınlar.
İyi akşamlar.
Hala benle. Aa, tanıyorum ben seni.
Hocam iyi gidiyorduk ya.
Takip ediyorum.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Bayılıyorum senin sesine birader. Yemin ederim bayılıyorum senin sesine.
<laughs> Eyvallah. Güzel şarkı söylüyordun. Devam et, dinleyek ya.
Yapalım mı bir tane?
Vallahi yapalım ya.
Tamam, bir tane yapalım. Bazen bir garip oluyor dünya. Kendimi ben bile tanıyamıyorum. İçimde bir çöküş, bir heyecan. Sanki taşa toprağa bulanıyorum. Aşk ne demek bilen var mı? İyi mi?
Overlock makinesi ayağınıza geldi. Alı kilim paspas. Her türlü dert çekilir abi.
Bir tane de sen söyle be.
Ağzına sağlık. Ne istersin abi? Ne söyleyeyim sana?
Ne istersen sen, ne yalan söylesene. Söyleyebilir misin? Söylersin.
Yalan? Ya.
Tam taş.
Ha. Sence ilk adımı hangimiz attı? Her yer toz dumandı, zaman göz ardı. Kandırdık kendimizi, zaten olmazdı. Belki Bir oyundu ama canımız yandı. Bir an dayanamam bu dünyaya yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilin kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşksan söz etme ne olur senin sevdan.
Dünyan yalan.
İsim neydi abi?
Darius.
Darius.
Aynen.
Darius neydi ya? Bir filmde birinin ismiydi.
Türkiye'de tek LoL oynayanlar söylüyor. Türkiye'de tek, dünyada 7 tane var.
Abi eyvallah, kendine çok iyi bak.
Ben de çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
Chat'ine komple selamlar.
Aleykümselam. Onların da sana selam var.
<chuckles> Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Bir an dayanamam bu dünyaya yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilin kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşksan. Evet arkadaşlar. Aslında bu videoyu çekerken biraz hastaydım, kusura bakmayın. Sesim halen düzelmemişti ama sizin için paylaşmak istedim. Buralardayız. Her zaman buradayız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.